Kıymetli Kürtler merhabalar. Bir Kürdistani Gündem canlı yayınında tekrar birlikteyiz. Aslında dün yapmam gereken bir programdı fakat biraz tatilde olduğum için yapamadım, yetişemedim. O yüzden biraz gecikmiş bir gündemle aslında karşınızdayız. Elbette biliyorum videonun başlığı epey dikkat çekici, zira Barzani ateşle oynuyor. Gerçekten de bazı gelişmeler var ve bu konuyla ilgili de en azından bu videoyu yapmamız, bu tarihte böyle bir not düşmemiz gerekecektir. Bildiğiniz üzere yakın bir zamanda yine bu konuyla ilgili bir program yapmış ve özellikle Türkiye ile Irak arasında bir yakınlaşma olduğunu, bunun da çeşitli sebeplerle bir şekilde Türkiye ile Irak arasındaki sorunları gidermeye yönelik bir toplantı olduğunu, bundan sonrasında da bir araya gelme olduğunu ve bundan sonra da bir güvenlik mutabakat anlaşması imzalandı. Özür dilerim, mutabakat zaptı, anlaşma değil, zira anlaşma başka bir anlamda kullanılıyor uluslararası hukukta, fakat diğer taraftan da mutabakat zaptı imzalandı. Bu her iki ülkenin arasındaki ilk mutabakat zaptı olarak Fuat Hüseyin'in söylediği üzere tarihe geçmiş oldu. Türkiye ve Irak çeşitli sebepler dolayısıyla bir araya geliyorlar. Özellikle kalkınma yolu çerçevesinde bir süredir Türkiye ile Irak arasında Tayyip Erdoğan'ın gidip Bağdat'ı, Irak'ı ziyaret edebileceği kadar bir yakınlaşma meydana geldi. Zaten Irak'ta bir süredir varlığını bir şekilde ortaya koyuyordu. Orta Doğu'daki bazı politikalarda daha fazla aktif rol almaya çalışıyordu. Bu gözden kaçmadı elbette. Ve fakat bu mutabakat zaptı imzalandıktan sonra biraz spekülasyonlar vardı. Zira belgenin içeriği henüz elimizde yoktu. Tam olarak ne üzerine anlaştıkları veyahut hangi koşullar üzerinden birbirleriyle bir anlaşma yaptıklarına dair bir bilgi yoktu. Fakat beklenen bazı noktalar vardı. Özellikle kalkınma yolu çerçevesinde Türkiye-Irak ilişkilerinin ne olacağı, elbette bir güvenlik ve askeri paylaşımın veyahut bir askeri mutabakatın olduğunu bilindiği için de özellikle bu Başika üssü ve Türkiye'nin üsleriyle ilgili yine maddeler dolaşıyordu. Su meselesiyle ilgili yine daha önce de belirttiğimiz üzere bir yakınlaşma olmak zorundaydı. Zira Irak ile Türkiye arasındaki en önemli problemlerden bir tanesi. Fakat merak edilen bir nokta vardı. Bu meselede Kürdistan bölgesinin ve buradaki kurucu iradenin, kurucu partinin, yönetimdeki partinin, PDK'nin nasıl bir rolünün olduğuna dair de çeşitli spekülasyonlar vardı. Özellikle PKK'nın PDK'ye yönelik çok ağır ithamlarda bir süredir siyaset yaptığını ve bu konunun da eleştirilmesi gerektiğini söylüyorduk. Diğer taraftan özellikle Irak Dışişleri Bakanı Fuat Hüseyin'in PDK'li bir önemli diplomat olması da dikkat çekici bir noktaydı. Ve fakat ilginç bir şey oldu. Bu belki de Irak Kürdistan bölgesindeki Kürt siyasi aktörleri içerisindeki de çekişmenin bir dışarı çıkmış bir hali olarak okunabilir. Zira Rudaw, yani Neçirvan Barzani'ye yakınlığıyla bilinen Rudaw, bu anlaşmanın, bu zaptın metnini bir şekilde paylaştı ve hatta da bu metni paylaşırken de özellikle başlık olarak da Rudaw Türkiye-Irak arasında imzalanan güvenlik zaptının içeriğine ulaştı diye bir haber yaptı. Yani bu bir tür bir şekilde metnin içindeki maddelerin Kürdistan kamuoyuyla paylaşılmasına dair bir siyasi ihtiyacın sonucu olarak ortaya çıkmış oldu. Elbette çok ciddi manada tartışmalar başladı. Zira Kürdistan bölgesinin, Kürdistan İçişleri Bakanlığı'nın bu zaptın neresinde olduğu her ne kadar ismi geçse de bilinmiyordu. Fakat anlaşıldı ki Kürdistan bölgesi de bu anlaşmanın imzacılarından bir tanesi ve aynı zamanda madde 5'te belirtildiği üzere burada ortak çalışmalarda hem rol sahibi hem de bir komite kurulacak, ortak komitenin üyelerinden bir tanesi olarak kayda geçmiş görünüyor. Diğer taraftan yine beklenmeyen bir şey vardı. Zira bu mütabakatta İran'ın rolünün ne olduğuna dair kimsenin bir fikri yoktu. Hatta şu yorumları hem biz yaptık hem de diğer Kürt siyasetiyle yakından ilgilenenler yaptı. Denildi ki Bağdat uzun bir süredir Irak'ın etkisindedir. Bağdat'ın yalnız başına böyle bir anlaşmaya imza atma durumu olmaz. Gider bunu İran'la danışır. İran'dan buna dair bir izin alır ve sonrasında Türkiye ile böyle bir yakınlaşma kurar. Zira hem bu özellikle Saddam Hüseyin'in devrilmesinden sonra Şii Arapların Irak'ta büyük rol sahibi olmasıyla birlikte Irak büyük oranda İran'ın egemenliğine geçmiş bir ülkeydi. Hatta çok iyi hatırlıyorum, 2006 yılında Irak'ın bir Dışişleri Bakanlığı'na bağlı bir diplomat bir zirvede yaptığı açıklamada Bağdat İran'ın eski başkentidir demişti ve kendi siyasetlerinin de bu tarihsel bilgiye bağlı işlediğini söylemişti. Onu çok net hatırlıyorum. İran'ın bu işte rolünün ne olduğu bilinmiyordu. Fakat ortaya çıktı ki madde 5'te söylendiği üzere Haşdi Şabi, yani İran'a bağlı bir milis gücü ve aslında Irak'ın içerisindeki pozisyonu da tartışmalı olan bir milis gücü de bu işin bir ortağı. Yani birebir tıpkı Lübnan'da Hizbullah, Yemen'de Husiler, Suriye'de işte çeşitli İran'a bağlı milis güçleri var bildiğiniz üzere. Irak'ta da daha çok İran Haşdi Şabi üzerinden ve diğer küçük bazı örgütleri üzerinden örgütleniyordu. Özellikle DAEŞ'in ortaya çıkması sonrası böyle bir ihtiyaç hasıl olmuş. İran'da buna öncülük etmiş. Kasım Süleymani Haşdi Şabi'yi böyle görkemli bir ordu haline dönüştürmüştü. Çok büyük tehlike barındırıyordu. Özellikle Kürdistan'la ileride çatışma haline geçebileceği varsayılıyordu. Fakat ortaya çıktı ki Kürdistan bölgesinin yanında bir de Haşdi Şabi bu işin ortağı. Yani bizim bir önceki programda Kürdistan'a karşı bir yeni bir Bağdat Paktı imzalanmıştır, bir Sadabat Paktı imzalanmıştır şeklindeki tespitimiz aslında tamamıyla ortaya çıktı. Burada Irak, İran ve Türkiye kesinlikle bu işin içinde. Ayrıca Irak ile Suriye, Türkiye ile Suriye arasında da ayrıca bir yakınlaşma olduğunu hep beraber zaten müşahede ediyoruz ve bunun da Kürdistan üzerindeki olası etkileri üzerinde duruyoruz. Burada şaşırtıcı olan şey bu üç Kürt düşmanı yapının, Irak'ın, Haşdi Şabi'nin ve Türkiye'nin yanında bir de Kürdistan bölgesinin olması. Kürdistan bölgesinin bu mütabakat zaptında altına imza attığı maddeler, eğer Rudaw'ın haberi doğruysa, eğer bu anlaşma metni ki zaten bu iş bunun Arapçası ve Soranicesi de ayrıca yayınlanmış oldu. Orada Türkçe metinle de karşılaştırdım. Hem Arapça hem de İngilizce olarak, hem Türkçe hem Arapça hem de İngilizce olarak bu metin imza altına alınmış. Herhangi bir uyuşmazlık durumunda da İngilizce metin esas alınacak deniyor ve şu an piyasaya sürülmüş olan, yani Rudaw'ın bu haber sızdırmasıyla ele geçmiş olan maddelere bakılırsa Tam da başta dediğimiz üzere Kürdistan bölgesi ateşle oynuyor. Barzaniler çok büyük bir ateşle oynuyor ve bu ateş sadece işte Türkiye ve Irak açısından bir süredir üstüne gidilen PKK açısından değil, PKK'nın dışındaki bütün Kürt örgütleri ve hatta YNK ve hatta PDK'nin kendisine dair de büyük bir problem yaratacağı benziyor. Zira maddeleri biraz sonra inceleyeceğiz. Bunun nasıl altına imza attılar ya da bunun yine arka planında başka bir siyaset mi dönüyor? İşin açıkçasını kestirmek güç. Zira Orta Doğu'da hele Kürdistan bölgesinde siyasetin kurdu olan Barzanilerin böyle bir zaptın altına imza atmış olması, kendi geleceklerini tehlikeye atmaları, kendileriyle birlikte diğer Kürt partilerinin geleceğini tehlikeye atması işin açıkçası anlaşılabilir bir şey değil. Bu iki durumda anlaşılabilir bir hale gelebilir. Birincisi demek ki artık Barzaniler, demek ki PDK, demek ki Kürdistan bölgesi çok çok güçsüz bir duruma geldi ve ne Irak'a ne Türkiye'ye itiraz edebilecek bir durumda değil. Nasıl Haşdi Şabi İran'ın bir milis gücü olarak bu zaptın altında ortak komitede yer alabilecek, altına imza atabilecek durumdaysa Kürdistan hükümeti de yine aynı şekilde Irak'ın ve Türkiye'nin tamamıyla güdümüne dönüşmüş bir, altına güdümüne girmiş bir örgüt haline dönüşmüştür ve bu sebeple de artık buna itiraz edebilecek güçleri yok. Bu kaçınılmaz. İkinci bir nokta bu işin arkasında Amerika'nın olup olmadığı meselesidir. Zira hem Irak'ta bir Amerikan gücü ve etkisi var. Diğer taraftan da Kürdistan bölgesinde yapılabilecek her türlü gelişmenin bir şekilde altında, arkasında Amerika'nın etkisini aramak gerekiyor. Üçüncü bir nokta yine belki özellikle bu kalkınma yolu çerçevesinde Kürdistan bölgesinin bir şekilde tasfiye edileceği, Kürdistan bölgesinin bir şekilde bypass edileceğine dair bir tespit var. Zira Ovaköy'den eğer bu kapı açılır ve kalkınma yolu Dicle Nehri'nin batısından geçerse kesinlikle ve kesinlikle Kürdistan'ın ekonomisi, Kürdistan'ın varlığı çok büyük bir tehlike altına girecek. Belki de Kürdistan hükümeti bu anlaşmada bir şekilde yer alarak kalkınma yolunu kendi lehine çevirmeye çalışan bir siyaset üretiyor ve bu siyasetin karşılığında da kendisinin dışındaki bütün Kürt örgütlerini bir şekilde Türkiye'ye ve Irak'a satıyor. Bunun dışında benim aklıma gelen herhangi bir şey yok. İşin açıkçası Güney Kürdistan hükümetinin böyle bir anlaşmaya imza atmış olması, Haşdi Şabi ile Irak'la, Türkiye ile ortak mutabık kalmış olması bu konuda çok ciddi manada bizi sorunların beklediğini, Kürdistan geleceği açısından çok ciddi problemlerin oluşacağını, Kürtler arası bırakıcı meselesinin çok daha artık büyük tehlikeli bir duruma geldiğini, sadece PKK ile PDK arasında değil, diğer Kürt partileriyle ilgili de Türkiye'nin ve Irak'ın istedikleri gibi at koşturmaları anlamına gelecektir. Elbette bu anlaşma metni, anlaşma zaptı bize iki tane önemli paktı hatırlatıyor ve bu vurguyu özellikle yaptık. 1937'de bildiğiniz üzere Sadabat Paktı imzalanmıştı. 1955'te de Bağdat Paktı imzalanmıştı. Dönemin koşulları gereği birincisinde İkinci Dünya Savaşı'na doğru giderken özellikle İngiltere ile Sovyetler arasında böyle büyük bir çekişme olmuştu Ortadoğu ile ilgili ve İngilizlerin öncülüğünde Sadabat Paktı imzalanmış ve burada Irak, Türkiye, Suriye, Afganistan, daha sonrasında işte bu Bağdat Paktı ile birlikte Pakistan vesaire falan bu ülkeler bir araya gelmişler ve hem Sovyetlerin güneyinde bir çizgi, bir sınır koymuşlardı. Hem de diğer taraftan Irak, Türkiye ve İran Kürdistan meselesine dair işbirliğine girmişlerdi. Hatta bugün denilebilir ki bizim dört parça Kürdistan'da yaşadığımız acıların büyük bir kısmının temelinde bu iki pakt vardı. Ve Türkiye, İran ve Irak bu pakt üzerinden Kürtleri mengene gibi arada sıkıştırarak hem Türkiye'deki Kürtleri hem İran'daki Kürtleri hem Irak'taki Kürtleri mahvetmişlerdi. Şimdi bunun bir benzeri yine Türkiye ve Irak arasında imzalanıyor. Anlaşılıyor ki İran da bu işin içerisinde var ve Kürdistan hükümeti de ve PDK ve Barzaniler de bu işin içerisinde. Halbuki 1955'teki ve 1937'deki Sadabat Paktı ile Bağdat Paktı'nın hedefinde olan parti PDK Partisi'ydi ve Barzani Hareketi'ydi. Rahmetli Mela Mustafa Barzani bu pakttan çok çekti. 1958-59'da biliyorsunuz orada Abdülkerim Kasım bir darbe yaptı ve sonrasında Barzani Sovyetlerden geri döndü Irak'a. Fakat sonrasında işler pek bekledikleri gibi gitmedi. 63'te savaşa başlamak zorunda kaldılar ve sırf bu pakt olduğu için Türkiye ile Irak neredeyse Barzanileri kendi arasında böyle mengenede ezer gibi ezdiler. Yani bu böyle bir tarihten gelen bir partinin böyle bir siyasi hata yapması, böyle bir siyasi yanlışa imza atması işin açıkçası pek anlaşılabilir bir şey değil. Zira Kürtlere karşı alınan tedbirler şimdiye kadar bu partinin aleyhine, bu parti üzerinden ülkeler arasında alınıyordu. Şimdi bu parti geriye kalacak Kürt örgütlerinin hedefe konacağı, onlar karşısında güvenlik tedbirlerinin alınacağı bir zapta imza atmış oluyor. Bu çok korkunç bir siyasi sonuç doğuracaktır. Zira Kürtlerin karşı karşıya olduğu çeşitli tehlikeler ortaya çıkacaktır. Kürtlere karşı uluslararası bir metin devreye girmiştir ve bu Kürtlerin ulusal haklarını tehdit etmektedir. Zira yarın öbür gün herhangi bir Kürt partisi, PDK de olabilir bu, tıpkı 2017'deki referanduma benzer bir şekilde bağımsızlığa doğru giderse hem Türkiye ve hem Irak açısından yasaklı örgüt haline dönüşecek. Güvenlik zabıtlarında bu net olarak belirtiliyor ve sonrasında da çok ciddi manada iki ülkenin ortaklığıyla ezilmek durumunda kalacaktır. Bu korkunç bir şey. Elbette demin söylediğim üzere madde 5'te bu işin ortakları, ortak komitenin tarafları belirtiliyor. Dışişleri Bakanlığı, Ulusal Güvenlik Danışmanlığı, İstihbarat Teşkilatı, Kürdistan Bölgesi, Haşdi Şabi ve Türkiye'nin ilgili kurumları yer alıyor bu işte. Aynı şekilde Irak'ta ve zaten bugün de Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Bağdat'ta oluşturulacak olan ortak merkez Türkiye'den bir generalin atanmasıyla ortak bir şekilde yönetilecek. Bununla ilgili de artık Türkiye'deki kamuoyu da şey yapıldı, bilgilendirildi. Şimdi madde 1'de ilginç bir şekilde bu zaten zaptın da en önemli maddesi aslında. Diyor ki bu anlaşma, bu zaptın varlık sebebi her iki taraftaki güvenlik risklerini ele almak. Temel amaç örgütlerin bir ülkenin topraklarında diğerine karşı faaliyet göstermesini engellemeyi taahhüt etmektedir. Ve çeşitli şeyler vardır, özür dilerim. Temel amaç terör ve yasaklı örgütlerin her iki tarafın egemenlik, güvenlik ve istikrarına yönelik tehditlerini ortadan kaldırmaktır diye bir şey söylüyorlar. Yani burada iki ülke varlıkları itibariyle güvenceye alınıyor. Peki bu ülkeler için en önemli tehdit nedir?
Kürt meselesi. Yani Irak'ta şu an bir Kürdistan var ve bu Kürdistan bölgesi Amerika'nın Körfez Savaşları kapsamında Irak'a müdahalesiyle ortaya çıktı. Fakat onun öncesinde bu partinin kendisi, PDK'nin kendisi, YNK'nin kendisi yıllarca sürgünde yaşamak zorunda kaldılar. 1975 yenilgisinden sonra Kerece gittiler. İran'da yerleştiler. Tamamıyla terörist kabul ediliyorlardı. Celal Talabani her ne kadar Cumhurbaşkanı olduysa da 3 tane mi 2 tane mi idam cezası ve o mücadele dağlarda içerisinde söylüyorum, terörist olarak görülüyorlardı. Fakat siyasetin değişmesi, ortamın değişmesi, Amerika müdahalesinin ortaya çıkması çıkardı hem YNK açısından hem PDK açısından bir noktası oldu ve hatta Amerika tarafından bile bu her iki parti terör listelerine alınmışlardı. Hatta o şu an bile belki yürürlüktedir. Yani bu iki partinin de terör listesinde olması Amerika'da çıkarıldı mı çıkarılmadı mı ben pek emin değilim ama Amerika Birleşik Devletleri bile bunları terör listesine almıştı. Sonuç şu an benzer bir şekilde Irak'ın ve Türkiye'nin güvenlik riskleri ele alınıyor. Terör ve yasaklı örgütlerin her iki tarafı için egemenlik, güvenlik istikrarına yönelik tehdit alması üzerine bir mutabakat imzalanıyor ve Kürtler de bu işin içerisine imza koyuyorlar. Yine üçüncü madde çok korkunç. Diyor ki taraflar yasaklı terör örgütleri mücadele ederek bu örgütlerin bir ülkenin topraklarında diğerine karşı faaliyet göstermesini engellemeyi taahhüt etmektedir. Uygulama şu şekilde yapılacaktır diye ciddi manada şeyler var. Yani ne derler ona? Açıklamalar var. Şimdi burada da benzer bir sorun bence şu da ortaya çıkıyor. Yarın öbür gün PKK'nın dışındaki bir parti, PKK'nın dışındaki bir PKK'nın dışındaki bir, bu arada ses yok deniliyor ama sizde ses var mı? Evet. Ses niçin bozuldu? Ben işin açıkçası yapabileceğim şeyleri de yapıyorum ama. Evet, ses yokmuş.
Vallahi bilemiyorum sevgili arkadaşlar. Ses şu an düzeldi mi? Var mı bir gelişme? Evet, bakıyorum mikrofon ayarlarında herhangi bir değişiklik, bir şey görülmüyor. Sebebini anlayamadım. Sevgili arkadaşlar, ses daha iyi diyorlar. Doğru mudur? Şimdi yani nerede kaldık bilemiyorum ama öyle görünüyor ki bu iş çok ciddi bir şey olacak. Madde 3'teki meselede de sevgili arkadaşlar, PKK'nın dışındaki bir parti Türkiye'de, işte PAKUT bunlardan biridir. Hatta PDK'nin çeşitli partileri var değil mi? Bunlardan birisini Türkiye kendisine tehdit olarak algılarsa, anlarsa buna karşı da mücadele edilmek durumunda. Hem Irak hem de Kürdistan bölgesi üstelik bunu yapmak zorunda. Öyle görünüyor. Yani bu korkunç bir şey olacak. Veyahut yine aynı şekilde özellikle Güney Kürdistan'a yerleşmiş olan Kürt partileri var. Yani Kuzey Kürdistan'dan gelip oraya ayak bastıkları andan itibaren Kürdistan hükümeti bunları bir şekilde derdest etmek zorunda. Ve benim bildiğim kadarıyla Kuzey Kürdistan'dan Güney Kürdistan'a yerleşmiş olan bir sürü, tırnak içerisinde söylüyorum, bu anlaşmaya göre suçlu var. Ve bunlar ne olacak yani? Bu yüzden başlıkta belirttiğim üzere Barzani, PDK, Kürdistan hükümeti ciddi manada bir şeyle, bir durumla karşı karşıya ve bu kendisi de dahil olmak üzere bütün Kürt siyasetini hedef alacak, Kürt partilerini hedef alacak bir noktaya getirecektir onu. PDK'nin böyle bir tavır içerisinde olması biz Kürt milliyetçilerine düşen onları uyarmaktır. Kürt karşıtı bir cephede yer almamasını talep etmektir. Umarım zabıt metinleri bunlar değildir. Yok eğer bunlar ise PDK'nin de geçerli bir sebebi vardır buna imza atmak için. Fakat benim gördüğüm kadarıyla inşallah bir Berbat bir final yapmak gibi bir amaçları yoktur. Zira uzun bir zamandır 2017'den bu yana PDK'de ciddi manada bir problem var. Yaptığı siyasetin tümünde bir yanlışlık, bir problem, bir uyuşmazlık durumu meydana çıkıyor ve bu işte de aynı şekilde sorun çıkarabilecek, öyle görünüyor. Bu ses sebebiyle ses nasıl oldu bilemiyorum ama benim de insicamım işin açıkçası bozuldu. Ve şunu tekrar belki söylemekte fayda olacak. Kürtler arasındaki parçalanmışlık bu tür anlaşmaların değerlendirilmesini zorlaştırmaktadır ve Kürtlerin bu duruma karşı güçlü bir refleks geliştirmesini de engellemektedir. PDK böyle bir anlaşmaya imza atarken YNK zaten başka bir dünyada, PKK daha başka bir dünyada. Elbette öyle görülüyor ki Türkiye açısından PKK'nın sıkıştırılması çok önemli ve bunun karşılığında da hem Irak'ın hem de Kürdistan bölgesinin hem de Haşdi Şabi'nin onayını da almaya çalışmakta, yardımını almaya çalışmakta. Bize düşen Kürtlerin birliğini savunmaktır. Bize düşen Kürtlerin birbirine sımsıkı sarılmasını istemektir, sağlamaktır. Ve ne olursa olsun Kürtler arası bir işbirliğine, Kürtler arası bir birliğe çağrı yapmaktadır. Efendim kendinize iyi bakın. Kürt alın, Kürdistan'ı kalın.